Merhaba arkadaşlar, bugün e, jelibon büyütme videosu çekiyoruz.
Merhaba.
Burada jelibonlar.
Merhaba.
Altına koy.
Merhaba arkadaşlar.
Ya baba.
Ben niye Mahmut?
Hadi hadi.
Evet. Çekemiyor.
Bella geliyor.
Baba nerede?
Çekiyorum şu an.
Baba herkes havuzda yüzüyor ya.
Ne oldu ya? Kim yüzüyor da ya?
Arkadaşlar yüzüyor kuzenimiz geliyor.
Susun. Ya.
Koyana.
Evet burada. Ya hadi hızlı.
Arkadaşlar on tane ben kırmızı bir tane koyacağım.
Ta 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 tam.
Tamam tamam yeter, bir tane koyacağız zaten.
O kırmızı. Bir tane daha koyacağım. Şöyle. Bütün renklerinden koyacağım.
Bütün
Renk renk valla.
Sığ, sığacağını düşünüyor musun Ela?
Sev sev Eylül sev.
Düşünüyorum.
Seni sevmeni istiyor.
İki, iki kez aynı renk.
Bam bam.
Teoman.
Hadi saçını çek.
Teoman. Bel Ya hayır, biz yarın öyle.
Meller havaya. Tamam mı? Bitti mi?
Hı. Evet tamam. Böyle. Evet arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar.
Hepsini dört saat mi beş dakika mı nedir bekleyeceğiz artık. Yarına kadar.
Ya yirmi dört saat tabii ki de, ne beş dakikası. Ama yirmi dört saat telefonu açık bırak.
Hani mavi saçlı kötü saçlı bir kız var ya.
Lazım. <clears throat> Hadi hadi.
Göstermiyor.
Şimdi bekleyeceğiz.
Evet.